Ah! Of! Ah! Mehmet! Mehmet! Mehmet kalksana! Of! Mehmet kalk ne olur, bebek geliyor.
Ne?
Ah!
Oo, dedeciğim, dün akşam eve teşrif etmemişsiniz. Benden mi bulaştı?
Ben zevk için eve gelmemezlik yapmadım kızım. İnsanlığımdan ötürü gelemedim.
Anne, dede. Gümüş doğuruyor.
Ne?
Ne?
Doğuruyor mu?
Aa,
Biraz erken değil mi oğlum?
Ya bilmiyorum. Hadi doğuruyor, doğuruyorum diyor. Sancısı varmış herhalde.
oğlum üzerindeki ters düzelt.
Üf, anne.
Yürü yürü yürü.
Ah!
Tamam canım. Hemen götürüyorum seni hastaneye.
Hızlı hızlı nefes al kızım.
Sakin.
Ah!
Tamam tamam.
Herkes doğuruyor ya.
Doğum sancısı değil bu. Sadece kasılma yaşamışsınız.
Nasıl olur? Çok şiddetli bir sancıydı.
Çok normal. Alarm vermiş ama yanlış alarm. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Abla, abla. Boş sancı mıymış?
Sorma.
Desene melek bebek bize oyun yaptı.
Melek mi?
Aha, annemin ismi. Eğer siz de izin verirseniz biz bu ismi uygun gördük.
Sen kararını zaten vermişsin kızım. Bize sormak için geç değil mi sence?
Nasılsın canım?
Hı. Ben çıkıyorum gelin.
Aa, <laughs> yine arkadaşınıza mı babacığım?
Ne yapayım? Evde otur otur canım sıkılıyor. Hiç olmazsa onunla iki laf ediyoruz.
Haklısınız. Nereden tanıştınız arkadaşınızla acaba?
Musiki cemiyetinden.
Bu kadar sık görüştüğünüze göre çok sevdiğiniz bir insan belli ki. Eve de çağırsanıza babacığım arkadaşınızı. Biz de tanışalım.
Çağırırım gelin. Hadi sana iyi günler.
İyi günler babacığım.
Ah! Ah! Mehmet!
Kızım!
Anne!
Ah!
Of!
Gel. Gel
Gel.
Mehmet!
şöyle otur.
Ah!
Otur şöyle.
Mehmet çok kötüyüm, sancım var, bebek geliyor.
Aşkım canım sakin ol. Belki yeni bir kasılmadır ha?
Ya! Mehmet ne olur hastaneye gidelim.
Emin misin kızım? Daha günü gelmedi.
Ah!
Yine yanlış alarm olmasın.
Of! Mehmet ne olur götür, geliyor lütfen, bu kez geliyor.
Tamam tamam hemen çıkalım gel.
Ah! Oh!
Babama haber vermeliyim. Ne olur ne olmaz. Hadi.
Yavaş, yavaş.
Yavaş. Yavaş.
Hadi bakalım, hadi.
Dikkat et. Merdivenlere dikkat et.
Gereksiz yere panik yapıyorsunuz Gümüş Hanım. Sabah geldiğinizde bu kasılmaların normal olduğunu söylemiştim hatırlarsanız.
Öyle de gerçekten bu sefer sancılar çok ağırdı. Ben de zannettim ki doğru.
Yanlış zannetmişsiniz. İyi geceler.
İyi geceler. Hadi canım, gidip yatalım bir an önce.
Millet bebek doğduktan sonra uykusuz kalır, biz doğmadan önce.
Kızım, beni kandırma. Geleceğim diyorsun, gelmiyorsun. Rezil oldum herkese. Bak bu iki etti. Üçüncü de boşa çıkarsa sana çok kızarım ha. Şaka şaka. Sana nasıl kızabilirim bebeğim? Sana nasıl kıyabilirim ki? Anladım. Dünyaya gelmek için biraz sabırsızsın. Ama inan seni kucağıma almak için ben de çok sabırsızım. Bir an önce sağlıkla gel bebeğim. Seni heyecanla bekliyorum. Ah! Of! Ay kızım ne olur uyumama izin ver. Ah! Of! Ah! Mehmet! Ah! Mehmet ne olur ya, çok fenayım. Ah!
Canım uyumaya çalış ne olur. Yine yanlış alarmdır.
Mehmet ne olur yemin ederim doğru söylüyorum. Kalk! Ah!
Lütfen erken kalkacağım yarın.
Oh, Mehmet ne olur kesin geliyor ne olur. Ah! Mehmet ne olur hastaneye gidelim. Mehmet ne olur kalk kalk.
Tamam canım, kalkıyorum.
<laughs> Oh! Ah! Mehmet çabuk! Ah!
Anne. Anne uyan. Anne yine geldi. Of, anne.
Gene mi sancı? Yeter ya Gümüş. Mehmet gel oğlum.
Anne biz doktora gidiyoruz. Birazdan geliriz, merak etmeyin.
İyi bakalım gidin. Gene yoktur ya bir şey. Rahat uyur hiç olmazsa.
Tamam.
Gümüş de amma şımardı ya.
Mehmet doğuruyorum.
Tamam canım, biraz daha dayan.
Ah!
Tamam işte gideceğiz.
Oh! Mehmet geçmeyecek, geçmiyor. Allah'ım çok kötüyüm. Mehmet bebek geliyor. Mehmet durdur. Allah aşkına durdur arabayı. Ah! Oh!
Ah! Ah! Mehmet Allah aşkına dur! Ah! Dur! Dur ne olur! Allah! Ah! Ah! Mehmet! Mehmet bir şey oluyor, doğuruyorum!
Ne diyorsun Gümüş?
Mehmet geliyor! Ah!
İnanamıyorum, doğuruyorsun Gümüş.
Ah! Allah! Ah! Ah! <laughs> Mehmet! Ah!